Nasıl gidiyoruz?
Eğilme tuşuyla. Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft ın yeni güncellemesine bakacağız.
Abi üstüne şöyle yapabiliriz. Ama üstüne şöyle yapabiliyoruz lan.
Nasıl?
Böyle.
Nasıl?
Üstüne durabiliyoruz.
Bakayım. Arkadaşlar bu yeni güncellemede gölgelendirme var.
Gazları binebiliyoruz. Gazları zırh.
Su var.
Ve gazları binebiliyoruz.
Yani sular artık daha daha böyle gerçek.
Ve gazları binebiliyoruz.
Ayrıca mutlu gaz diye bir şey var. Ayrıca ne vardı?
Abi de zırhı var bunun. Mutlu gaz.
Mikrofonu açmayı unutmuşum. Arkadaşlar herkese selam. Bugün sizlerle birlikte Minecraft ın yeni güncellemesine bakacağız. Bu güncellemede bakın.
Gölgelendirme.
Şöyle gölgelendirme var. Alttaki şey sanırım takım arkadaşlarımızı gösteriyor. Sonra başka ne vardı? Sonra sular artık daha gerçekçi.
Hadi deneyelim bakalım.
Ayrıca bir de şu var. Artık mutlu gaz diye bir şey var.
Evet abi.
Kedi gibi ses çıkarıyor. Bakın.
Kedi gibi ses çıkar.
Normal gaz sesi kediye benzemiyor ama mutlu gazınki benziyor. Mutlu gazla bunları takabiliyoruz. Normal gazla. Normal gaz. Ya bu da mutlu. Normal gaz çağıracağım. Aa, normal gazla takılmıyor. Ayrıca arkadaşlar bunu takıp gazlara binebiliriz.
Veya üstünde kalabiliriz.
Evet bakın. Woo, woohoo. Saldır. Saldır, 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 saldır. Saldır şuna. Saldırmıyormuş.
Ama şöyle yapabiliriz. Ama arkadaşlar şöyle yapabiliriz.
Nasıl?
Ayakta kalırım şöyle yapabiliriz. Yay.
Oo. Hey gazla saldırma sen.
Yaylı tüfek.
Evet.
Ve üç çubuklu mızrak atabiliriz mesela.
Bunların sadece... Aa, evet biniliyor gerçekten üstüne. Uç hadi benim güzel gastım. Uç. Uçmuyor.
Ama oturmada şimdi onu Edemiyorsun abi.
Kontrol edemiyoruz ki zaten.
Abi bindiğimizde kontrol edemiyoruz.
Yo ben edemiyorum.
Ben de biliyorum yürüyerek. Yürüme böyle abi yürüme tuşuna yürüme tuşu var ya, yürüme tuşuna ileri yapıyoruz, sağ yapıyoruz.
Ha şimdi buldum. Bege. Çap sok. Çat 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 çat
Düşman! Düşman görüldü.
O ne? Ne oluyor? Saldırı geliyor. Saldırı sesi geliyor. Ah! Gastı bakayım saldırıyor. İleri ileri. Aa! Gastım.
Etrafta bir sürü gaz görüyorum. Kaçma vakti. Kaçma vakti. Abi öldürme beni sürü. Ya özür dilerim. Abi etrafta da bir sürü, bir sürü gaz var.
Bilerek öldürdün. Onun adı Gastişko'ydu.
Bayağı işe bastı.
Biliyorum çünkü yaratıcısın.
Evet benim yeri gaztı. Arkamda olan tüm gazlar benim.
Çek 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 çek. Çat. Çat.
Nasıl yapıyorsun?
Çat. Normal gaz çünkü o.
Kim normal?
Normal.
Ya birisi. Mutlu gaz doğrusu.
Senin sana mutlu gaz kalmayacak. Ha. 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 Da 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 da. Cha cha cha.
Allah ya.
Hey! Gastişko'nun
Abi.
Lan seninkisinde gözlük mü takılıyor?
Ben bindiğimde gözüm
Ay bindiğinde. Bakalım. Kuzeye saldırı. Çat.
Ya abi saldırma.
Tamam. Al sana mutlu gaz. Niye indin? Abi saldıramıyor muyuz gerçekten? Ne yapıyorsun be abi? Git lan buradan.
Ben bu gezegene gideyim abi.
Saldırı!
Abi.
Gaz savaşı. <laughs> Gazını seç. Gazlarını seç. Hadi.
Aslan.
Gaz savaşı hadi hadi. Oyunu çökertecek kadar mutlu gazla vuracağım.
Abi.
Uçma gücü.
Savaş, savaş vakti geldi. Savaşmazsan korkaksın. Maviler kırmızılara savaş açtı bile. Aa!
Aa, en portal ne kadar şanslı.
Yanına geliyorum. Sana geliyorum. Hadi uçacağım. Sana geliyorum. Ha. Ya ya ya. Güneşe vuracağım. Güneş, sen vuruldun. Vuruldu güneş. Çek uçat.
Güneş eğlendi.
Güneşe gidemiyorum. Güneş ama güneşi vurabilirim. Çek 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 ve pat. Bu güncellemede pek bir şey yokmuş.
Ama güzel yine de.
Evet ama yine de güzel.
Abi ben buradayım. Sen... Abi ay şeyi parlatma yapıyor.
Ne?
Bak. Ay parlıyor bak.
Nasıl ya? Deniz nerede?
Deniz. Ben büyük deniz olan bir yere geçtim. Ay parlatıyor orayı. Burada mı? Adam çizgi biyomundaysan sen bana yakınlarında. Şurada parlatma var. O ne?
End portal 7 lavdır.
Lav. Bayağıdır böyle lav görmüyordum.
Ben gördüm. Bakın. Çat. Neyse. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bitmiştir. Bugün Minecraft ın yeni güncellemesine baktık. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.